Aldı onu şampiyonluğa kadar götürdü.
Oğlum.
Tam da düştüğü zamanlardan birindeydi.
Oğlum manyaklaştın iyice, yapma. İstemiyorum, bırak.
Ne zaman gireceğim fırına? Şimdi atıyorum.
Şşş.
He?
Yalama beni ya, istemiyorum, git. Ay ruh hastası ya, git.
Burcu ne zaman fırına gireceksin?
Şimdi şefim.
Hadi. Mert.
Kafamı ısırıyor.
Ne zaman gireceğim fırına?
Aşil.
Bekleyin şefim, 2 dakika. Hadi arkadaşım.
Aşil.
Hadi.
Anneciğim ne yapıyorsun?
30 dakika var.
Acıyor. Lan.
Atın fırına, ondan sonra püreyle bırakıyorum.
Ah be oğlum be. Tamam git. Çekil. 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 Bırak. Bırak. İstemiyorum, bırak. Babana söyleyeceğim. Bu videoyu babana göstereceğim.
Puanlar ilerliyor. Burcu 14 puanda, Mert 15 puanda, Hasan 19 puanda.
Aynen öyle.
Lezzetli yemek yaparsanız bu yemekte gitme ihtimaliniz yok diyebiliriz.
Pis. Isırmayın.
Çünkü en iyi yapan iki kişi geçecek.
Üşüttüler kafayı. Yemin ediyorum üşüttüler.
Eti yetiştiremeyen, reseti lezzetlendiremeyen,
Kızım. Şş. Lilith. Lilith. İyice manyaklaştılar.
yağını kontrol edemeyen arkadaşımız da maalesef büyük ihtimalle eve gidecek.
Lan.
Onun gibi gözüküyor.
Lilith.
O yüzden ne yapın ne edin?
Tamam. Kafamda ne var da saçımı yıkadım sadece.
İyi bir paydaşlarını çıkarmaya çalışın. Şurada benim gördüğüm en büyük sıkıntı zaman.
Saçımı yıkadım, yıkadım.
30 dakikadır sürmesi gereken bir yemeği henüz kimse fırına girmedi. Ben attım. Evet, ilk Hasan giriyor.
Tamam. Acıyor.
Artık daha da acele etmeniz lazım.
Şşt. Çekilin. Kalkacağım şimdi. Hadi gidin. Tamam. Tamam.
Fırına girenin avantajı var arkadaşlar.
Bırak.
Hadi. Yayın, girin artık.
Hayır. Allah'ım yarabbim. İmdat. Yapmayın. Tamam. İsis de geldi. Şenlik var. Şşt, çocuklar manyak mısınız?
Kivisler bunu konuşmuştuk. Düz bir şekilde açılması çok önemli. Düz olması çünkü yoksa bazı yerleri pişer, bazı yerleri pişmez.
Allah Allah.
Elinizle ıslata ıslata güzel güzel sonuna kadar yayın. Zaten çekecek yağını alınca. O aralarda önce hazırladığınız minik sebzelerinizi koyacaksınız.
İsis ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorlar kızım böyle? Üşüttüler kafayı değil mi? Kafamı ısırıyorlar.
Hem görsel açıdan hem de lezzet açısından bir şey katmak adına.
Bak bak. Hırsa bak.
Hala girmedi.
Hırsa bak.
Fırına girmeden önce yapmanız gereken bir işlem var. Onu unutursanız ciddi sıkıntı.
Anam saç uzatamıyorum.
Onu da söylemiyorum.
İmdat.
Ne yapmadan önce şefim?
Saç manyağı oldular.
Fırına girmeden önce yapmaları gereken bir işlem var.
Ah dur, hemen müdahale edeceğim ben. Tamam yeter bu kadar.
Hasan yaptı mı?